Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yine otomasyon panolarımızda çok sık kullandığımız Slim röleden bahsedeceğim. Arkadaşlar, şimdi slim röle dediğimiz rölelerde bakın. Gördüğünüz gibi daha önce kontaktör videomuzda da anlatmıştım. A1, A2 kontak uçlarımız var. Bir komucumuz, bir normalde kapalı, normalde açık ucumuz var. Slim rölemiz ne işe yarar? Slim rölemiz yüksek güçlü enerjileri düşük güçlü enerjilerle kontrol etmemizi sağlar. Yani bu ne demek? Arkadaşlar, mesela siz PLC'nizden 24 volt çıkış alıyorsunuz. Bu 24 volt çıkışını A1, A2 uçlarına bağladığınız zaman, çıkış verdiği zaman bu röle enerjilenecek. Bu röle enerjilenince ne olacak? Aynı kontaktör gibi kontak uçları değişecek. Yani biz bu küçük röle ile, buradaki küçük bir enerjiyle, sinyalle büyük bir enerjiyi, bir motoru olabilir, bir konveyör bandını olabilir, bir hattı olabilir, kontrol ediyoruz. Bir sinyalle, ufacık bir şeyle kontrol ediyoruz. Bakın yazmış ki 24 volt DC. Bakın 24 volt DC, yani bizim A1 ucumuzda 24 volt DC'nin artı ucu, A2 ucumuza ise eksi ucu gelecek ve buraya 24 volt enerjilendiği zaman kontakları değişecek. İleriki videolarımda ben bu bağlantılarını da göstereceğim zaten. Önceki derslerde anlattım. Tüm her şeyin bağlantılarını göstereceğim. Arkadaşlar bakın, 11 komucu yani ortak uç, 12 normalde kapalı, 14 normalde açık. Bakın A1 girişi, A2 girişi, 14 girişi, 11 girişi, 12 girişi. Arkadaşlar burada da görüldüğü gibi 11 ve 12 normalde kapalı, 11, 14 normalde açık uç. Enerji verdiğimizde ne olacak? Bu 11 komucu buraya gelecek. Yani 11, 14'ten enerji geçişi, 11, 12'den enerji geçişi olmayacak. 11, 14'ten olacak. Peki enerjilenmezken ne oluyor? 11 ile 12 arasında enerji aktarımı var. 11 ile 14 arasında yok. Arkadaşlar şimdi slim röleler iki kısımdan oluşuyor. Bakın burayı böyle açıyoruz. Bu bizim dilimizde röle yatağı. Yani burada sadece aşağıda kontakları var. Asıl işi gören röle bu. Bazı zamanlar bu röleyi değiştirmeniz gerekebilir. İçinden birbirine yapışabilir. Mekanik ve elektriksel özelliğini kaybedebilir. Bunu değiştirirseniz sorununuz giderilmiş olacak. Bu röle yatağı içinde sadece kontakları var. Asıl elektromanyetik olarak işi yapan eleman bu. Kontakların değişmesini sağlıyor. Bakın bobin uçları burada. Burada 11, burası 10, 12, burası 14 şeklinde bobin uçları var. Bu şekilde bunu buraya takıyoruz. Tekrardan yerine oturtturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar slim rölelerinin mantığı bu şekildeydi. Hepinize kolay gelsin.